Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Aşağıda bulunan abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonunu açarsanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bugün sizlere desenli, bakın şöyle göstereyim. Yaprak desenli yazmamla gerçekten çok güzel bir model anlatacağım. Çıtı pıtı bir oyadır. Hemen şöyle ip numaralarımı göstermek istiyorum. Arkadaşlar bu iplerden de almak isterseniz Instagram sayfası Tesbih Örtü Dünyası arkadaşımdan alabilirsiniz. Güvenilir bir sayfadır. Bunun numarası da arkadaşlar iki yüz altmış yedi. Şöyle göstereyim. Hemen oyama başlamak istiyorum arkadaşlar. Şöyle yazmamın desenini bir kez daha göstereyim. Gerçekten bu yaprak desenler çok güzel, çok tatlı renkler. Hemen zürafamı hazırlamıştım. Arkadaşlar şunu da açıklamak istiyorum. Bu benim e, YouTube'da anlattığım yazma. Yani bunu oya işlemiyorum. Sadece model yapıyorum. O yüzden model yaptığım için şu kalın kısımları normal yaparken arkadaşlar ben kesiyorum. Ama şimdi modelimi bunun üzerine kuracağım için, bu modeli keseceğim için sonradan, o yüzden bu kalın şerite yapıyorum. Bunu da belirtmek istiyorum. Delikler o yüzden. Hemen buradan bakın. bir, iki ve üç. Hemen burada bir tane zürafa bıraktım. İkinci zürafamın iç kısmına bir düğüm attım. Tekrardan geldim diğerinin iç kısmına bir zürafa yaptım. Zürafamın iç kısmına ipimi düğüm atıyorum. Düğümümü attım. Hemen bir tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde pırpırımı yaptım. Buradan bir düğüm attım bu şekilde. Hemen dip kısmından böyle bu şekilde indirdim. Bir sinek kanadı yaptım. Bakın. Aynı boyutta bir pırpır yapıyorum. Pırpırımı yaptım. Hemen dip kısmından küçük bir pırpır yaptım. Pırpırımın uç kısmına Şuradan düğümümü attım. Hemen dibinden ipimi indiriyorum arkadaşlar. Şunu biraz daha volümlü bir şekilde yaptım. Buradan da ipimi şu kısmı dibine indirdim. Hemen buradan bir tane zürafa yaptım. Bir ve hemen yanından bir tane daha çalışıyorum. İki. Şimdi ara kısmına çalışacağım arkadaşlar. Bir zürafa yaptım. İç kısmına düğüm atıyorum. Ve hemen yanındaki zürafadan ipimi bu şekilde indirdim. Aynı işlemi bir kez daha yapalım. Zürafa yaptım. Zürafamın iç kısmına düğüm attım. Hemen bir zürafa daha yaptım. Bu şekilde dört tane fil dişimizi yapıyoruz arkadaşlar. Buradan geldim. Evet. Şu kısımda bu araya dört tane fil dişi yaptım arkadaşlar. Buradan da bir, iki, üç. Tekrar bir tane zürafa atladım. İkinciye geçiş yaptım bu şekilde. Buradan geldim. Bakın. Bir. Bakın. Bu şekilde devam ediyor. Bu kısmı da tamamlayıp hemen geliyorum. Evet, alt kısmını tamamladım arkadaşlar bu şekilde. Hemen buradan şu sarı ipimi aldım. Çiçeğimin yapımını göstereceğim. Buraya geldim.
Bir pırpır yaptım. Pırpırımın iç kısmına bu şekilde bir düğüm attım. Burada püf noktası önemli olan şu kısım arkadaşlar. Bu olayı anladıktan sonra gerisi çok kolay. Şimdi buradan geliyorum. Burada volümlü bırakıyorum bir tık. Hemen şu şu kısımdan, bu iki ipin arasından bir düğüm atıyorum. Bu şekilde düğümümü attım. Hemen dip kısmından ipimi bir tık volümlü indirdim. Tekrardan şu aradan bakın bu şekilde bu aradan tekrardan bu şekilde küçük minik lalelerimi yaptım arkadaşlar. Hemen buradan da geliyorum. Bakın şu kısımdan buradan da geldim. Şöyle iç kısmından geçirdim. Hemen dikkatli bir şekilde kestim. Bakın hiçbir ip kirliliği görünmüyor. Tekrardan bir tane daha anlatmak istiyorum. Pembe ipimi aldım. Arkadaşlar buraya geldim. Şimdi bir tane dikkatli bir şekilde yapıyorum. Pırpırımı yaptım. Buradan düğüm attım. Hemen dip kısmına bakın. Önemli olan burada volümlü bir şekilde indirdim. Bakın şu iki ipin arasından tekrar bir düğüm atıyorum. Hemen geldim buraya. Buradan tekrardan Tekrardan dip kısmından ipimi şu kısımdan indiriyorum. Bakın. Buradan indirdim. Şu şekilde şuradaki ipten arkadaşlar, bakın şu aradaki indirdiğim iki ipin arasından bir tane daha bu şekilde düğüm atıyorum. Şöyle dikkatli göstereyim. Bu modeli de şöyle parmağınızla şu ipten kayabilir, düzelteceksiniz. Sonra arkadaşlar şu iç kısmından burayı arkadan, önden değil arka kısımdan şu şekilde alıyorum. Aldıktan sonra makasımı şu şekilde sıfır kestim. Bu şekilde modelimizi tamamladım arkadaşlar. Hemen şu kısımları da tamamlayıp geliyorum fiyat bilgisiyle. Evet arkadaşlar, modelimi bu şekilde tamamladım. Gerçekten çok güzel oldu. Şöyle arkadan da göstermek istiyorum. Arkadan da fotoğraf isteyen arkadaşlar oluyor bazen. Ters yönden yaptıkları için şöyle arkadan görünümü bu şekilde. Bu arada bu modeli ütülemedim arkadaşlar. Şu an ütüsüz. Bakın. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Dediğim gibi çeyiz için yapılabilecek en güzel modellerden bir tanesi. Çıtı pıtı bir oya. Kesinlikle yeni başlayan arkadaşlar için bu oyayı tavsiye ederim. Çok basit, güzel, çok iyi ilerliyor. Tatlı bir model arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Böyle tek tek yapabilirsiniz. Özellikle tek renk yazmalara çok yakışacak bir model. Desenli yazmaları da altını yapıp içini güllerden yaparsanız renklerini çok tatlı olur arkadaşlar. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Aşağıda bulunan abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonunu açarsanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Bunun fiyat kısmına gelirsek de altı yüz T L'den başlar bence. İşçiliğe göre de fiyat değişir arkadaşlar. Modelin sıklığına göre de fiyat değişir. Mesela şöyle göstereyim. Arkadaşlar şuradan mesela örnek gösteriyorum. Şu arada yaparsanız çiçeklerinizi fiyat değişir arkadaşlar. Daha sıkı yaparsanız araya iki tane fil dişi koyarsanız o zaman da fiyat artar. Artar veya düşer. Buna göre siz kendiniz karar verebilirsiniz. Bu arada altı yüz T L yazma harici ipler için de fiyat kullanmıyorum ben. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. İyi günler.